Çılgın çocuk. Çok mu kızdın? En hassas yerine dokundun değil mi? Haklısın. Kapatıyorum, gidiyorsun. Kızma, tamam, gidiyorsun işte. Sadece poponu sildim birazcık, bir şey yok ki. Allah'ım yarabbim. Kapatabilir miyim kapağını? Oo. Şöyle bir dur. Evet, tutalım onu. Kıyafetini sıyıralım. Bekle. Aferin sana. Bu kadar işte, bitti. Bitti işte, gel. Gel çabuk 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 çabuk. Gel geçsin geçsin ha. Aferin sana. Evet. Nasılsın? Ne oldu? Ne oldu? Aramız mı bozuk? Kısırlaştırdığımızdan beri yüz vermiyor bana. Korkma korkma. Gel bakayım buraya. Kaçacak yer mi arıyorsun? Hiç korkma. Bekle. Evet, dur bakalım şimdi. Aferin sana ya. Ne kadar uslusun sen böyle. Aferin sana, bitti bu kadar. Başka yok. Aferin sana. Ah. Evet, şimdi sana küçük bir iğne yapacağız. Antibiyotik.
Run.
Bak, kızma kızma, kızacak bir şey yok ki. Bitti zaten yine. Gidiyoruz şimdi.